Ladies and gentlemen'lar, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte neredeyiz? Zeus Dede'deyiz. Gates of Olympus. Bakalım bize kaç para kazandıracak. Basıyoruz hemen ilk bonusumuza başlayalım. Hesapta 4 milyon 42 bin lira var. Hemen şöyle bakalım kaç para kazandıracak bize, merak ediyorum. Hadi Zeus'cum bizi rezil etme. Şu güzelliğini bir yap ya. Yüzüklerden biraz eksik, tamam. Oy oy. Arkadaşlar ilk bonusumuz böyle başlarken daha ısınıyoruz, birbirimize alışıyoruz derken çekilişin hatırlatmasını yapayım. Çekiliş arkadaşlar ne zaman başlayacak? 100 aboneye ulaştığımızda hemen çekilişi başlatıyorum. Güzel bir şekilde devam edeceğiz. Hemen canlı yayını açıp parayı zaten hesabınıza geçireceğim. Evet, devam ediyoruz. Hadi şuraya bir X at ne olursun. At lan. Hadi be, o morlar gelecek. Mor. At, X at. Atmıyor. Atmıyor. Hadi be dede ya. 4 milyona indirdik. Oğlum 50 bin liralık bonusa sadece 8 bin veriyor. La en azından bir 20 bin, 20, 25 verseydin yarısını. Oy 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 oy. Çoğalt burada çarpanı, çoğalt ne olursun. At fazladan ne olur. Hadi be ikinci X at. At bir çok X. Ya bir yüksek X lütfen. Senin ben ananı bacını sikeyim ya. Orospu ya. 2x ne ya? Uuu, taşlar geldi. Amına koyayım X binden taşları niye artıyor? Of. Devam. Gelecek ya. Belki bir şeyler gelir bak. Çok küçük oynuyor. Çok boş oynuyor. 17 bindeyiz. Hadi be oğlum. Arkadaşlar bonus çekiliş yapıyoruz. 100 aboneye ulaşalım. Arkadaşlarınızla videoları paylaşın, gönderin. Böyle ne kadar hızlı bir şekilde toplanırsak o kadar hızlı da başlayacağız ya artık yani ben de diyorum ki başlayalım da şu çekilişler devam etsin. Uzatma geldi. Bakalım uzatmadan bir şey alabilecek miyiz? Çok boş yaptı ama ya. Gerçekten. 18 bindeyiz hala. Dede.
Okey. Geliyoruz. Sarılar geldi. Morlar. Morlardan devam ettik. Sıkıntı yok. 27.000 yaptık. Bak 2 spin var. Güzel bir combo yaptığında arkadaşlar hemen parayı çıkarabileceğiz. Geri kazanalım en azından diyorum. 30 son spin bakalım ya. Dedeciğim sana ne oluyor ya? Zeus'cum hadi şu güzelliği yap. Rezil oluyoruz milletin önünde. Yapma şöyle. Kalbim kırılıyor. Arkadaşlar bana yorumlarınızla beni desteklerseniz de çok çok sevinirim. Böyle sabah bakıyormuşum 50.000 tane yorum. Ya o kadar da değil de işte bir yorumu yazabildiğiniz kadar yazın. Ben buradan size selamlarımı iletiyorum. Bakalım hangi şehirlerden kim beni izliyor? Kaç kişi olduk? Kimler beni izleyebiliyor? Onu bir bana bir yazdırın bakalım, bir görelim. Devam ediyoruz. 4x'imizi aldık. Güzel bak, güzel devam ediyoruz. Sarılardan gel. Acaba diyorum ben ağzımı açmayayım mı? Amanız. Aga böyle bir şey olamaz ya. Son bonus. Vallahi son bonus bakalım. Ananı bacını sikeyim. Ananı bacını sikeyim. Bu ne lan? Oy, 250.000 geri geldi. Tamam güzel. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi tuttur, ne olursun tuttur. 50x var lan. Hadi dede. Ya ananı boş yapma ne olursun bu. Ay geç. Sik anasını. Gel kırmızı gel. <laughs> Tamam 8 spin. Bakalım güzel bir şeyler gelecek. Ay nasıl hissetmişim lan. Vallahi bitirecektim az öncekinde, canım sıkılmıştı. At dede buraya. Dede yolla. Amına sikim yollasana. Kaldır kolunu, kaldır, patlat. Tamam 3x'e de okeyiz ya. Ufak tefek atsın yeter. 42.000 de buradan geliyor. Anam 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 gel. Buraya da at. Morlar. Nice oğlum. Nice oğlum. Güzel. Devam ettir. Ay <laughs> 60 bin mi geliyor buradan? Uy paraya bak lan. Arkadaşlar. Çekiliş çekiliş çekiliş. Oy buradan da güzel bir şey geliyor bak. 64 bin de buradan geliyor. Efsane be. Ananı sikeyim ya. Çok iyi ya. Çok iyi amına koyayım. Dedeciğim hadi. Patlat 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 patlat. Oğlum taçlara geldi lan. 50x'i taça attı ya. Güzel. Çok iyi.
Of. Of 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 of, rahatladım. Tamam. Arkadaşlar, kazancımız bugün çok güzel. 300 bin lira dedemizden kazandık çok güzel bir şekilde. Çekilişi yine hatırlatıyorum. 100 abone ulaşalım arkadaşlar. Direkt para dağıtmaya başlayacağım. Canlı yayını açıp zaten. O yüzden bugünkü bu güzel kazancımla hemen kaçıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşürüz. Bay bay.